Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize tekrar merhabalar. Yeni ve son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olup videomuza yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli dostlar, Gürcistan Başbakanı Garibaşvili, Türkiye'ye her türlü yardıma hazırız, birlik olalım dedi. Gürcistan Başbakanı Irakli Irakli Garibaşvili, Türkiye'deki orman yangınları nedeniyle Türk halkıyla dayanışma içinde olduklarını belirterek Türkiye'ye her türlü yardıma hazır olduklarını bildirdi. Garibaşvili yaptığı açıklamada dostumuz, stratejik ortağımız Türkiye'nin güney bölgelerinde meydana gelen büyük çaplı orman yangınlarının haberlerini yakından takip ediyoruz dedi. Bu zor anlarda Türkiye ile dayanışma içinde bulunduklarını belirten Garibaşvili şu ifadeleri kullandı. Yangında hayatını kaybedenler ve Türkiye'ye verilen zarar için dostumuz Türkiye'ye en içten taziyelerimi iletiyorum. Gürcistan bu zor anlarda Türk hükümeti ve halkıyla dayanışma içinde olduğunu ifade ediyor. Gürcistan hükümeti adına komşu Türkiye'ye her türlü yardım vermeye hazırım ifadelerini kullandı. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.